Oy, oy. Gözü yaşlı düştüm gurbet ellere. Gözü yaşlı düştüm gurbet ellere oy. Uzaktır aramızda da yollar ağlasın oy oy.
Su, su, su.
Oy. De zalim eller oy.
Ben başka bir sudan daha kolay yapıyorum.
Ali Ekber babanın ruhuna gitsin.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin dedem.
Ağzına sağlık ya.
Sen sağ ol dedem, sen sağ ol.
Ya gittin bizi götürdün gene 50 sene geri ya.
<laughs> Aynen öyle vallahi. Sen de bizi şad ettin bugün.
Vallahi.
Gel.
Şad ettin bizi.
Yalan dünyaymış ya. Yalanmış her şey.
Aynen, aynen öyle dede vallahi.
Demiş oğlum ne oldum deme ne olacağım de.
Aynen öyle.
Yalnız Nihat. Gülseren de yapayım ya.
İyi, Gülseren de burada. Selamı var, duyuyor seni.
Onlara da saygılar. Bacıma selam söyle.
Öpüyorum dede, bekliyorum seni de.
Bak ne diyor bak.
Seni bekliyoruz diyorum.
Yazlığa mı?
Evet.
Ya vallahi niyet ettik ki Nurcan'dan bu Mine ablanın da durumu biraz vahim be Nihat ya. Çok üzülüyorum kadına ya.
Biliyorum biliyorum. Bugün yine konuştu Gülseren. Hep konuşuyoruz. Her gün aşağı yukarı Gülseren arıyor abi.
Ya geçen rüyada Mehmet Erenleri gördüm.
He.
Nihat diyor ki bana şu şişedeki suyu götür Mine'nin evine ver.
Aa, aman aman aman
Oo.
Ben de diyorum ki ya diyorum Mehmet Hoca ya onun evinde su yok mu?
aman aman.
Yok diyor. Bunu götür bu güzel sudan içsin diyor bana.
Vay anasını ya.
Ben de böyle suyu alıyorum geliyorum Mine ablanın kapısını çalıyorum Halil Baba açıyor kapıyı.
Allah Allah.
Aa,
Diyor Halil Baba diyor ne var ulan diyor puş diyor bana.
Bakar mısın?
Diyor bana.
<laughs>
Dedim ne puş diyorsun kaç yere dedim içeri gireceğim diyorum. Kapıyı açıyorum gireyim Mine ablanın odaya bakayım Mine abla böyle bir etrafında güllerin içinde oturuyor.
Vay anasını ya.
ay canım benim ya.
Gül bütün gül dolu. Gece saat 3 liraları kalktım yatağından fırladım.
Ölmesin ya, korkuyorum.
Nurcan da dedim ki sen beni merak etme rüya gördüm onun için kalktım dedim. Tamam mı? Bir şey yok hastalık olacak dedim.
He he he.
Oturdum. Ulan dedim dünyaya bak ya.
Ya ya ya.
Ulan neler geliyor insanın başına değil mi abi ya?
Hmm.
Öyle öyle tabii dede öyle.
Geldim bu dünyaya diyor ama gidiyorum öte dünyaya. Yolum uzakmış. Yoksa uzak değil çok yakınmış bilememişim diyor.
Ya ya. Bu kadar yakın işte.
Rahmet tavuk suları, aşık tavuk suları, aşık dayımın dükkanda oturuyorlar.
He he
Rahmetli Beyani de bir tane kırmızı bir Morris arabası var. Taksilik yapıyor geldi.
he.
Fakat Yani arabayı yanaştıramamış. Sokağa da sokamamış.
He.
Yolda bırakmış arabayı yolun kenarına.
Hı.
Geldi diyor ki dayımıya, sen gel muavinlik yap da arabayı ara yere sokayım. Ara yerde bir oraya koyayım arabayı.
<laughs>
<laughs> Dayım orada dedi ki sen dedi araba kullanmayı bilmiyorsan benim muavinliğim ne boka yarar. Allah
Ya ya bunların hepsi bir hatıra işte.
Yalnız orada yani işte küfürden okuyla vursun hem öldür beni.
He.
İşte onu Ali Ekber çalıyor okuyor biliyor musun? Ali Ekber çekti tabii. Ali Ekber'in yanında saz çalma olmaz. Ayıp bir şey. Ali Ekber varken şey derken baktı ki dayımın mendili çıkarttı.
Hı, hı.
Böyle mendil de peşkir diyorum. Mendil değil mi? Peşkir yani. Katlamalı peşkir.
He.
Abi.
Kocaman bir peşkir. <laughs> Ya
Gözünün yaşlarını sildi.
Ay.
İşte oğlu o zaman oğlu bulunmuştu. Oğlu doktordu ya, Çapa'da doktordu.
He.
Öldürdüler, gözlerini oydu o çocuk biliyor musun?
Evet evet.
Daiminin mi?
Tabii.
Ha.
Ondan sonra işte Ali Ekber dedi ki muhabbet işte o dayım bir dünya hali dedi.
Dayım babanın.
Elbet Allah herkesin günahını verecektir. Ali Ekber doğal bir konuşma yaptı.
Hı.
İşte davulcular da böyle gözlükler gözüne dalgın dalgın bakıyor.
Hı.
Aldı saz eline, elde düğün bayram benim neyime benim aman yarabbim.
Vay vay vay.
Eser böyle çıkıyor işte.
Abi, dede o türkü beni yüreğimi oyar biliyor musun?
Yani ne ben ağlayayım gözlerim doldu, o günler hatırladım.
Ya, ay.
Keşke hatırlamasın, hatırlamasın.
Ağlama ağlama üzülme.
Orayı hatırladım.
Bak dağlama eve bekle.
Ağlama ağlama dedem ağlama. Elde düğün bayram bayram benim neyime?
Ağlama diyor, ağlatıyor.
Benim kurbanlarım çok evvel oldu. Sorayım fakire hey hey bir de beyime. Demi devranlarım çok evvel oldu. Ay dedem nereden de hatırlattın?
Ay muhabbetim beni ya vallahi billahi.
<laughs> Canımsın benim.
Dede yazın yazın.
Demek ki biz bir
Efsane ya.
Nerede peki? Bu da şey aslında sanayide böyle şey işi araba maraba ha, ama insan için.
Bu dedeyi alalım gelelim buraya Nihat abi.
Havalar ısınsın da Mine abla gelecek ya.
eller güler oynar oynar içim kan ağlar.
Karısı yaşıyor. Yaşıyor ne Ayça'nın kocası öldü ya hiç iyi değil. Ölüyor kalkıyor yatağı ayakkabı bağlayıp duruyor.
Alem al giymiş de can kara bağlar.
Silinmiş asırlar hey hey, yıkılmış canlar. Benim unuttum bak sözlerini, <laughs> duygulandım.
Duygulandın.
<laughs> Vallahi duygulandım abi.
Aklın başından gitti vallahi. Ah.
Başka gelecek bitmez de.
Türkiye var.
Güzel insan.
Yüce dağ başına yan karidi, karidi.
Muharrem Ertaş'ın sesine de benziyor ha.
Yağmur yağmur güneş vurdu.
Eridim.
Yağdı
Yağmur güneş vurdu, eridim, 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 of eridim.
Nerede laptopuz?
Evvel senin sevdiceği ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan
ben
uzaklardan
Sesine benziyor.
bakan.
Hacı Taşan gibi okuyor ya.
Muharrem Ertaş.
Muharrem Ertaş'ın türküsü. Aynı da benziyor sesi ha.
Ay ne gibi okuyor.
Parçaya değil mi ya?
Çok güzel.
Muharrem Ertaş okuyor. Hacı Taşan.
Muharrem Ertaş gibi de okudun dede valla.
Hacı Taşan, Hacı Taşan.
Onun gibi birebir. <laughs>
Bir şey var ya. Ayşe'nin yeşil.
Yeşil.